Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yirmi bir Temmuz iki bin on beş. Ben Murat Yücedağ. Online C Sharp eğitimlerimizin bugün seksen dokuzuncusunu gerçekleştireceğiz. Ne yapacağız bugün? C Sharp'ta formda mail gönderme işlemi gerçekleştireceğiz. Forma koymuş olduğumuz araçlarla bir adet, e, alıcı mail adresi, bir adet mailin başlığı ve bir adet de mailin body dediğimiz içeriğini, e, içeren üç tane araçla ne yapacağız? Mail, e, C Sharp'ta mail gönderme işlemi gerçekleştireceğiz. Dersten önce bir tane mail adresi oluşturdum ben. E, bu mail adresini şu an YouTube'dan seyredenler için özellikle söylüyorum. E, lütfen kimse şifresini değiştirmesin. Herkes, e, kolayca erişebilsin ki yani ders esnasında ne yapabilsin? İkinci bir maile ihtiyaç duymadan bu mail üzerinde işlemlerini yapabilsin. Ee, şöyle mailimiz bu, işte ismi C Sharp soyadı dersleri olan bir mail adresi oluşturdum. Ee, mail adresini de birazdan yazacağım, şifresini de yazacağım. Dediğim gibi lütfen kimse değiştirmezse bu mail adresinin şifresini herkes videoyu seyrederken kolaylıkla kullanabilir ve ciddi bir kullanım avantajı olmuş olur. Mail işlemlerine giriş yapacağız dedik. seksen dokuzuncu dersimizde şöyle new project diyelim ve dersimizi başlatalım şöyle. Mail gönderme diyelim. Normalde, e, YouTube'da seyrettim ben mail gönderme işlemlerini yapan arkadaşlarım gayet başarılı olmuşlar. Onların videoları genelde on iki on üç dakikaydı. Güzel ve yalın bir anlatıma sahip. E, bizim videomuz onların videosundan uzun sürmesinin sebebi, daha doğrusu uzun sürecek olmasının sebebi, ben bütün kod satırlarını tek tek açıklıyorum. Hani hep dediğim bir şey var ya, bizim videolarımız, e, direkt çözüme yönelik değil. Tam bir ders niteliğinde olsun istediğim için uzun sürüyor. E, tüm kod satırlarını tek tek açıklıyorum. Mesela client nedir, credentials nedir, enable S S L nedir, ne işe yarar, açılımı nedir, S M T P nedir, ne işe yarar, açılımı nedir şeklinde. Hani bunların hepsinin, e, detaylarına değindiğimiz için bizim videolarımız biraz daha uzun sürmekte. Bakalım sorumuz var mı? Ondan sonra başlayalım. Sorumuz yok. Güzel. Formun şöyle arka plan rengini değiştirerek başlayacağım. Back color kısmına geldim. Arka planda ne kullanalım? Şöyle lemon chiffon diye bir renk kullandık. Çok açık bir sarı bir renk oldu. Şimdi bir tane buton ekleyeceğim formuma. Butonumun ismi mail gönder olsun. Butonumun text kısmına geldim. Adını mail gönder olarak değiştirdim. Font kısmına geldim şuradan. Yazı tipini Segoe U I kullanalım. Yarı kalın ve on iki boyutunda olsun. Tamam dedim. Birazcık büyüteceğim butonumu şöyle. Büyüttüm. Mail gönder adlı butonumu formuma ekledim. Şimdi bir tane label ekleyelim. Ekledim. Label'ımın da fontuyla biraz oynayacağım. Segoe U I yarı kalın ve on bir olsun bu da.
Ee, ilk alanın adı kime? Kime olsun? İki nokta üst üste koydum. Kopyaladım. Altına geldim. Ee, başlık, mailin başlığı. İki noktamı koydum ve hemen altına geldim. Bu da mesaj içeriği diyelim. Mesaj içeriği dedik. Sonuna iki nokta koymayı unutmayalım. Mesaj içeriği dedik. Ve ne yaptım? Daha doğrusu mesaj, yani mesajın kendisi olacak. Şimdi e, şu label'ları biraz üst kısma taşıdım. Şimdi text box'lara geldim. Text box'lar, text, birinci text box'ımı ekleyeyim şöyle. Kime adlı text box'ım biraz büyüttüm. Tam gözüksün. Kopyaladım. Başlık kısmı yapıştırdım altına ve mesaj içeriği. Yalnız mesaj içeriği biraz uzun olabilir. O yüzden e, play gibi olan simgeme tıklıyorum. E, text box'ımın üzerinde multiline, yani çoklu satırı true yapıp çoklu satırı aktif hale getiriyorum. Bu şekilde ne yaptım? E, araçlarımı yerleştirmiş oldum. üç tane aracım var demiştim. Birincisi mesajın kime gideceği, ikincisi mesajın başlığı, üçüncüsü de mesajın kendisi, yani mesajın içerisi. Ben o, e, Outlook'la yapacağım. Gmail ile ilgili çünkü e, bir şey ayarı varmış ya, bir güvenlik ayarı varmış. Onu da söyleyecektim dersin sonunda. Dersin sonunda onu söylerim. Ben Outlook'la yapacağım arkadaşlar. Şimdi mail gönder butonuma çift tıklıyorum. Kodlarımı yazmadan önce benim mail için çağırmam gereken kütüphanem var. Hemen ekliyorum yukarı. Diyorum ki using system nokta net nokta dedikten sonra mail adlı e, kütüphanemi ekledim. Butonumun click event'ı içine geldim ve başlıyorum. Önce diyorum ki mail mesaj. Mail mesaj. Ne diyelim? Mesajım diyelim. Eşittir. New mail mesaj. Parantezimi açtım, kapattım. Noktalı virgülü koydum. Alt satıra indim. Şimdi alt satıra S M T P diye benim bir komutum var. S M T P nedir arkadaşlar? Simple Mail Transfer Protocol e, diye bir açılımı mevcut. S M, Simple Mail Transfer Protocol'ün baş harflerinin kısaltılmış hali. Simple Mail Transfer Protocol de elektronik posta gönderme protokolü. Elektronik basit posta gönderme protokolü diyeyim. E, kolay anlamında simple. Bir e-posta göndermek için sunucu ile istemci arasındaki iletişim şeklini belirleyen protokoldür. Protokol de internette uyulması gereken kurallar dizine verilen ad şeklinde bir tanımı mevcut. Mesela bir başka protokol için H T T P'yi örnek verebiliriz. S M T P client, client istemci arkadaşlar. Ne yapacağım? Bir istemci nesnesi oluşturacağım. S M T P client istemci eşittir new S M T P client. Parantezimi açtım, kapattım. Noktalı virgülümü koyup alt satıra indim. Ondan sonra bu oluşturmuş olduğum istemciye bir kimlik bilgisi tanımlayacağım. Kimlik bilgisi ne olacak? Ee, benim mail adresim ve mail adresimin yanında bir de şifrem. Diyorum ki istemci nokta credentials diye benim bir e, kimlik bilgisi anlamına gelen komutum var. İstemci nokta credentials eşittir new system nokta net nokta network Ee, ne diyeceğim? Network Credential, yani ağ kimlik bilgisi anlamına geliyor. Parantezimi açıyorum. Parantezimi açtıktan sonra burada iki tane parametre tanımlayacağım. Birinci parametrem benim mail adresim. İkinci parametrem de şifrem olacak. Dersten önce oluşturmuş olduğum bir mail hesabı vardı. Onu göstereceğim. Yok. Fişe takılı priz. Teşekkürler uyardığın için. Ee, ne diyordum? Heh, dersten önce benim oluşturmuş olduğum bir mail hesabım var. Bu şekilde bakın, ismi C Sharp, soyadı dersleri olan bir mail adresi. Dediğim gibi YouTube'dan seyredenler için tekrar, e, tekrar edelim. Bu mail adresini şimdi kullanıcı adını ve, e, ve şifresini yazacağım. Yani mail adresini ve şifresini yazacağım. Lütfen YouTube'dan seyredenler şifreyi değiştirmesinler ki herkes rahat bir şekilde, e, örnek yaparken kullanabilsin. Mail adresim neydi benim? C Sharp, şöyle yazayım. C Sharp dersleri at hotmail nokta com. C Sharp dersleri at hotmail nokta com. Ondan sonra yanına geliyorum. Bir tane virgül koyup yanına şifreyi yazacağım. Virgül koydum. Çift tırnak içerisinde şifremi yazıyorum. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz büyük C harfi, diyez ve artı dedim. Noktalı virgülümü koydum ve alt satıra indim. Mail adresim c sharp dersleri at hotmail nokta com, e, şifrem de bir iki üç dört beş altı yedi sekiz büyük C harfi, diyez işareti ve artı simgesi şeklinde ne yaptım? Mail ve şifremi oluşturdum. Kullanılan bir benim port numaram var. Genelde Türkiye'de, e, beş yüz seksen yedi kullanılır. Onu kullanacağız. beş yüz seksen yedi istemci nokta port eşittir beş yüz seksen yedi. İstemci nokta host. İstemci nokta host. Host burada sunucu olarak düşünülebilir arkadaşlar. E, hangi sunucu ağını kullanacağım ben? Windows Live, daha doğrusu, e, Hotmail'in sunucu ağını kullanacağım. Hotmail'in sunucu ağı ne? Hemen yazıyorum şöyle. S M T P nokta live nokta com. Bu benim Hotmail'imin, e, sunucu adresi. Burada, e, Gmail'de galiba S M T P nokta google nokta com muydu? Çok emin değilim. Onu bilen varsa Twitch üzerinden şimdi yorum olarak atabilir mi? Google nokta com olabilir ya da, e, gmail nokta com olabilir. S M T P nokta live değildi çünkü orada farklı bir şey. E, Windows Live, Hotmail ve Outlook için bu adresi kullanıyoruz. S M T P yani host adresi olarak S M T P nokta live nokta com hostunu kullanmaktayız. Sonra alt satıra inip Enable S S L diye bir komutum var arkadaşlar. S S L, Secure Socket Layer, güvenlik yuva katmanı diye bir açılım mevcut. Sunucu ile istemci arasındaki verileri doğru adrese gönderene kadar şifreleme yapan komutum. Bunu ne yapacağım? Benim bunu true yapmam gerekecek. Sunucu nokta, pardon istemci, istemci nokta enable S S L eşittir true dedim. Noktalı virgülümü koydum. Bir bakayım buna cevap geldi mi? Ha, aynen S M T P nokta gmail nokta com'dur büyük bir ihtimalle doğrudur. Ee, İstemci nokta enable S S L eşittir true dedim. Noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra alt satıra iniyorum. Şimdi ne yapacağım? Hangi mail adresine göndereceğimi yazacağım. Peki nereden yazacağım ben? Ee, hangi araçla olduğuyla ilişkilendireceğim. Yukarıda mail mesaj mesajım adında bir nesne oluşturmuştum. Onu aşağıda çağırıyorum. Mesajım nokta to at. Mesajım nokta to at olacak. Mesajım nokta to nokta at. Yani to nokta at'ten kastım e, mail adresini nereye gö e, maili nereye göndereceğim? Hani e, şuna ekle, mesajımı şuna ekle anlamına gelmekte to at. Nereden alacağım ben? Textbox birdeki değerimi alacağım. Textbox bir nokta text. Buraya tırnak içerisinde kendiniz de bir mail adresi girebilirsiniz. Ondan sonra ikinci alanım ne olacak? Ee, mesajım nokta from. Mesajın kimden gittiği burada tekrar yazmam gerekecek. Mesajım nokta from eşittir new mail adres diyorum. Parantez içerisinde ne diyeceğim? Mail adresini yazacağım. Mail adresi neydi? Tırnak içerisinde C sharp dersleri C sharp dersleri at hotmail nokta com dedim. Noktalı virgülümü koydum. Doğru yazdık mı? Bir bakalım. C sharp dersleri C sharp dersleri at hotmail nokta com dedim. Mesajım nokta from kısmına da ne yaptım? Bunu eklemiş oldum. Ondan sonra ne yapacağım? Mesajımın e, başlık kısmı. Mesajım nokta subject diyeceğim. Mesajım nokta subject. Yani tam olarak başlık gibi düşünülmese de subject konu olarak da düşünülebilir. Başlık, başlığı konuyu nereden alacak? Textbox ikideki değerimden alacak. Textbox iki nokta text dedim. Noktalı virgülümü koydum ve alt satıra indim. Mesajım nokta subject eşittir. Parantez açıp kapamayacağız. Eşittir dedim. Textbox iki nokta text dedim. Sonra alt satıra iniyorum. Son olarak mesajımın içeriğini yazacağım. Mesajım nokta body eşittir textbox üç nokta text. Mesajın içeriğinde üçüncü textbox'tan olacak. Ondan sonra ne yapacağım? İstemci nokta send diyeceğim. İstemciye gönder. İstemci nokta send neyi gönder? Mesajımı gönder. Noktalı virgülümü koydum. Aynen to add yaptık. Düzeltmiş olduk. Ee, başka mail yazarsak büyük bir ihtimalle hata verecektir. Deneriz onu. Şimdi start diyelim, bir çalıştıralım bakalım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Kendi kendimize mail atalım. Kendi mail adresimize e, bir mail gönderelim. Bakalım olacak mı? Şöyle kodlar gözüksün şurada. C sharp C Sharp dersleri at hotmail nokta com dedim. Ee, başlık diyelim. Deneme olsun. Mesaj içeriği yirmi bir Temmuz iki bin on beş tarihinde bir deneme bir deneme mesajı atmaktayız diyelim. Noktamızı koyalım. Şimdi mail gönder dedim. Mail gönder dediğim zaman eğer hata vermezse biraz form donacaktır şöyle birkaç saniye kadar. Ee, bir bakalım hata verecek mi? Şu an hata vermedi. Şu an o donma gitti. Ee, herhangi bir sorun yok gibi. Buraya bir try catch bloğuyla mesaj box'a koyabilirdik. Bir bakalım mail gelmiş mi? Outlook'a geldim. Şöyle yeni sekmede bir açayım şurayı. Mail gelmemiş mi henüz? Yüklüyor şu anda. Yükledi, gelmedi ama şu an hata da vermedi. Ha, geldi. Şu an geldi. C Sharp dersleri deneme adında açtım. Hem de şeye de gelmedi. Spam olarak da işaretlemedi. Gereksiz kutusuna düşmedi. Direkt gelen kutusuna geldi. Ee, kendimizden gelen bir mail adresi yirmi beş Temmuz iki bin on beş tarihinde bir deneme mesajı atmaktayız adında, e, mesajı bize ne yapmış olduk? Göndermiş olduk. S M T P nokta host neredeydi? Şurası sanırım. İstemci nokta host, e, bizim sunucu adresimiz. E, Hotmail, Windows Live ve Outlook için S M T P nokta live kullanılıyor. Gmail için sanırım, e, S M T P nokta gmail nokta com kullanılıyor. Çok emin değilim. Bir arkadaş yazmıştı ama yine de benim bir bakmam lazım. Büyük bir ihtimalle doğrudur. Şeklinde olacak. Ne yaptık? Kısa bir tekrar alalım ve bir mesaj daha gönderelim. Mesela mail mesaj eşittir new mail mesaj S M T P, e, burada mesajım adına bir nesne oluşturdum. Hemen altında istemci nesnesi oluşturdum. Sonra istemci nokta credentials diyerek, e, istemcinin kimlik bilgilerini girdim. Kimlik bilgileri iki parametre alıyor dedik. Birinci parametre benim mail adresim. İkinci parametrem de girmiş olduğum mailimin şifresi. İstemci nokta port kısmında kullanmış olduğumuz Türkiye'de kullanılan port numarası beş yüz seksen yedi olduğu için beş yüz seksen yediyi kullandık biz de. İstemci nokta host yani istemcinin sunucu kısmında e, S M T P nokta live'ı kullandık. Bunun sebebi Hotmail, Outlook ve Windows Live'da live kullanılması. Dediğim gibi Gmail'de büyük bir ihtimalle o kısım Gmail olarak değiştirmek, değişmekte. İstemci nokta enable S S L eşittir true yaptık. S S L Secure Socket Layer'ın kelimelerinin baş harfinden gelmekteydi. Güvenlik yuva katmanı anlama, anlamına gelmekte. Sunucu ile istemci arasındaki verileri doğru adrese gönderene kadar şifreleme yapan, e, komutumdu. Sonra mesajım nokta to add textbox bir nokta text diyerek, e, mesajın hangi adrese gönderileceğini textbox bire yazdırdık. Mesajım nokta from eşittir new mail adres deyip, e, mail adresini yazarak mesajın hangi adresten gideceğini tekrar belirttik. Mesajım nokta subject eşittir textbox iki nokta text diyerek, e, mesajın konu başlığını yazdık textbox ikiye ve konu başlığını maile, e, atamış olduk. Mesajım nokta, e, body Diyerek mesajın içeriğini textbox üçe yazdırdık. İstemci nokta send parantez içerisinde mesajım diyerek de yapmış olduğumuz işlemleri e, ne yaptık? Göndermiş olduk. Mail komutuyla. Bu şekilde e, o da izleyici sayımız çok iyi. Bu şekilde dersi sonlandıralım. Söyleyeceklerim bu kadar. Mesaj gönderme işlemleri bu şekilde arkadaşlar. on sekiz on dokuz dakikalık bir ders oldu toplamda. Çok uzun bir ders olmadı. Ee, dediğim gibi gereksiz kutusuna düşmüyor mesajlar. Gmail'de eğer Gmail kullanıyorsanız onun küçük bir güvenlik ayarı vardı. Dersin başında söyleyeceğimi belirtmiştim. Gmail'de küçük bir güvenlik ayarı yapılıyor. Forumlarda bulabilirsiniz o güvenlik ayarını. O güvenlik ayarını açtığınız zaman e, mesaj gönderebiliyorsunuz. Yoksa büyük bir ihtimalle hata verecektir mesaj kısmında. Ee, ama Outlook'ta bu şekilde herhangi bir sorun olmuyor. Gereksiz kutusuna da düşmüyor. Yani spam olarak da görmüyor bunu. Direkt mail olarak görmekte. Mesela bu şu anda masa üstünde biraz daha geliştirildiği takdirde hem mesaj gönderilebilir hem mesaj e, alınabilir. Yani kişi kendi mail uygulamasını oluşturabilir. Ee, Yahoo'nun da yine aynı şekilde Yahoo mail adresinde şu kısmı değişiyor sadece. S M T P nokta live yazıyoruz ya. Bu live kısmı değişiyor. Yahoo'da bir başka şey geliyor. Yandex'te var mı bilmiyorum. Yandex'in kendine ait bu şekilde mail adresi varsa o da başka geliyor. Gmail'de farklı geliyor. Sadece orta kısım değişiyor. Böylece seksen dokuzuncu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, YouTube'a bu kaçıncı ders? Bu seksen dokuzuncu ders. YouTube'a ne zaman atarım? Şimdi hemen dersten sonra yüklerim. Ee, saat üç gibi falan yüklenmiş olur YouTube'a. kırk dakikada falan yüklenir herhalde. Böylece dersimizi sonlandırmış olalım arkadaşlar. doksanıncı dersimize e, giriş yapacağız. Ne zaman? Eğer yetiştirebilirsem akşam olacak. Eğer hazırlık yapamazsam yarına kalır. Sözü noktalayalım artık burada. Bir sonraki dersimiz doksanıncı derste görüşmek dileğiyle diyelim. Hepinize hoşça kalın. İyi günler diliyorum arkadaşlar. doksanıncı derste görüşmek dileğiyle.